Canım mühürüm, can yoldaşım, gücümün kaynağı, hayat enerjim, her şeyim.
Ne edersen orada Muhtar Ali?
Ne edeceğim Hilmiye? Mühürümle konuşuyorum. Ben Tura dedim ya. Tura dedim ben. Sen de duydun, ben Tura demedim mi?
Buradan tutturamayız Muhtar Ali. Yazı dediğini duyan çok kişi var.
Tura dedim ya. Tura dedim ben önce. Orada değişik bir şeyler oldu. Bana yazı dedirttiler. Ama aslında ben Tura demek istedim.
Ee, haydi haydi yat artık Muhtar Ali.
Bu şartlarda nasıl uyuyacağım Hilmiye? Tura dedim. Tura dedim ya.